Arkadaşlar herkese merhaba. Uzunca bir dönemin arkasından biliyorsunuz ki sömestr tatili geldi çattı. Şimdi sizlere bu yarıyıl tatilini daha verimli nasıl geçirebilirsiniz 10 maddede bunları anlatacağım. Şimdi öncelikle biliyorsunuz ki ilk dönemi daha çok uzaktan eğitim süreciyle geçirdik. Bu da sizleri oldukça yordu. O yüzden tatile başlamadan önce kendinize 3-4 gün kadar bir dinlenme süreci belirleyebilirsiniz. Çünkü LGS'ye hazırlanırken yarı yıl tatilini daha fazla ders çalışarak geçirmek zorunda kalacaksınız. O yüzden kendinize küçük bir mola belirleyin. Arkasından da sıkı bir şekilde ders çalışmaya başlayın. Ama size şunu da hatırlatmak istiyorum. Dinlenme sürecini lütfen çok fazla uzatmayalım. Çünkü eğer ki 3-4 günün üzerine çıkarsak burada geri kalan süreci de yine dinlenerek geçirmek isteyeceğiz. Bu da bizim motivasyonumuzu ve adaptasyonumuzu bozacaktır. Yani kısacası birazcık vücudunuzu dinlendirdikten sonra ders çalışmaya geçebilirsiniz. İkinci olarak ise ara tatile geçmeden önce mutlaka kendinize bir plan ve program hazırlamalısınız. Unutmayın, plansız olmak ne yapacağını bilmemektir. Ne yapacağını bilmemek de gününüzü verimsiz geçirmenizi sağlar. O yüzden kendinize isterseniz günlük, isterseniz de haftalık bir program yapabilirsiniz. Şunu düşünenler var. Hocam ben daha öncesinde çok fazla program yaptım ama uygulayamadım. Lütfen unutmayın ki programa daha önce uymamış olmanız yine uyamayacağınız anlamına gelmiyor. Program yapmaya ve bunları uygulamaya her seferinde şans vermek zorundayız. Peki uygulayacağımız program nasıl bir program olacak? Bunun içine neleri yerleştireceğiz? Bu tamamen size kalmış ama burada belirtmek istediğim birkaç şey var. Dersleri yerleştirirken programınızı aynı şekilde sevdiğiniz aktiviteleri de yerleştirmelisiniz. Yani satranç oynamak gibi, resim yapmak gibi ya da sevdiğiniz bir programı veya dizi izlemek gibi. Bunları programınızda görüyor olmak emin olun ki derslere daha motive bir şekilde çalışmanızı sağlayacak. Tüm gününüzü ders çalışmaya ayırmamış hissiyatı sizde uyandıracak. Bu da oldukça adaptasyonu hızlandıracak. Programınızı hazırlarken aynı zamanda saatler konusunda dikkat etmenizi istiyorum sizlerden. Burada şunu söylemiyorum, işte Türkçeyi şu saatte, matematiği şu saatte çalışın gibi değil de en azından yatma ve kalkma saatleriniz belli olsun. Çünkü tatil sürecinde yatma saatimizi biraz esnetebiliyoruz. Bunu esnettiğimiz zaman da ertesi gün daha fazla uyuyoruz. Bu da sizin hem gününüzü verimsiz geçirmenize sebep olabilir hem de tatil bittikten sonra okul açıldığında sabah kalkmakta çok daha fazla zorlanabilirsiniz. O yüzden uyku düzenimizi fazla bozmadan yatacağımız ve kalkacağımız saatleri mutlaka programımıza ekleyelim. Hazırlamış olduğumuz programı daha motive bir şekilde uygulamak içinse kendimize hedefler belirlememiz gerekiyor. Hedef kavramından zaten sık sık bahsediyoruz. Ama burada sizlerden istediğim hedef belirleme uzun vadeli, yani yıl sonuna ya da LGS yönelik değil de 3 haftalık sürecin sonunda nerede olmak istiyorsunuz? Lütfen bunu belirleyin. Hangi konuları bitirmek istiyorsunuz? Kaç soru çözmek istiyorsunuz? Hangi aktiviteleri yapmak istiyorsunuz? Bunları belirlediğinizde onları yapabilmek için daha çok çalıştığınızı fark edeceksiniz. Aynı zamanda 3 haftalık tatilin sonucunda eğer ki hedeflerinize biraz yaklaştıysanız ya da gerçekleştirdiyseniz yeni dönem içinde hedefler belirlemek sizin için çok daha cazip olacak ve yeni döneme çok daha motive bir şekilde başlayacaksınız. Aynı zamanda yarı yıl tatilleri bizim eksiklerimizi kapatmamız için de oldukça güzel bir fırsat.
Bunun için yapmanız gereken şey tabii ki de eksik olduğunuz konuları belirlemek. Yani kendinize bir konu listesi oluşturun. Ben bu dönem hangi konuları gördüm, hangilerinde iyiyim veya hangilerinde kötüyüm. Bunu belirlemek sizin tatilinizi hem daha verimli geçirmenizi sağlayacak hem de yeni döneme çok daha hazır bir şekilde başladığınızı göreceksiniz. Eksiklerinizi belirlemek içinse öncelikle kendinize bu dönem baştan sona kadar ne gördünüz lütfen bunları yazın. Arkasından test kitaplarınızdan bu konularla alakalı testler çözün. Böylece eksiklerinizi çok kolay bir şekilde belirleyeceksiniz. Unutmayın ki dönem içerisinde geçmiş konularımızı kapatmaya çok fazla zaman bulamıyoruz. Çünkü her gün yeni bir konu öğreniyoruz ama yarıyıl tatillerinde bunları kapatmak için oldukça fazla vaktimiz var. Şunu diyebilirsiniz, hocam bu konular geçmişte kaldı, neden bunları kapatmak zorundayım? Çünkü gelecek olan her konu mutlaka birbirleriyle bağlantılı oluyor. Yani LGS'de evet sadece 8. sınıf konuları çıkacak ama bunların temelinde 7. sınıf konularının olduğunu hatırlarsanız çok daha verimli bir şekilde çalışabilirsiniz. Peki eksik olmadığınız, başarılı olduğunuz ve sevdiğiniz konular var. Bunlara hiç bakmayacak mıyız? Hayır, tabii ki mutlaka bunları da bir tekrar edeceğiz. Tekrar etmediğimiz bilgiyi unutmaya mahkumuz. Yeni döneme geçtiğimizde o konuyu ne kadar iyi bilirsek bilelim yine de takılabiliriz. Bu yüzden kısa konu tekrarları arkasından da test çözerek bildiğimiz konuları da pekiştirebiliriz. Ve tabii ki kitap okumak tatil değerlendirmenin en güzel yöntemi. Okul sürecinde ne yazık ki çok fazla vakit bulamıyoruz. Belki yarım saat anca ayırabiliyoruz gün içerisinde. Ama şu an oldukça fazla vaktiniz var. Kitap okuyarak kelime bilginizi, yorumlama gücünüzü arttırabilirsiniz. Aynı zamanda LGS'de katkı sağlayabilirsiniz. Bunun dışında hobilerinize vakit ayırmak için de yarıyıl tatilleri oldukça güzel bir zamanlama. Keman çalabilirsiniz, gitar çalabilirsiniz, resim yapabilirsiniz, hikaye yazabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Eğer ki hocam ben hobilerimin neler olduğunu bilmiyorum diyorsanız bu süreçte farklı farklı şeyler deneyerek de ilgilerinizin ve hobilerinizin neler olduğunu keşfedebilirsiniz. Bu dönem birçok arkadaşımızdan hocam ailemle kahvaltı bile yapamıyorum cümlesini duydum. Bu yüzden ailenizle sohbet edin, oyunlar oynayın, yemekler yiyin, mutfakta vakit geçirin. Yani onlarla bol bol özlem gidermeli güzel bir tatil geçirmenizi öneriyorum. Arkadaşlar bugün sizinle yarıyıl tatilini nasıl verimli geçirebiliriz? 10 maddede bunu konuştuk. Siz yarıyıl tatili için neler planlıyorsunuz veya nasıl geçirdiniz lütfen yorumlarda bize yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.